Alanya kent vizyonumuzu oluştururken 6 adet odak alanımızı belirledik. Bölgemizdeki vatandaşlarımıza ve iş dünyasına öncülük etme, idarecilik ve kaliteli hizmet sağlama konusundaki çabalarımızı şekillendiren 6 temel odak alanımız profesyonel bir yaklaşım ve yenilikçi vizyonumuzun altını çizmektedir. Bu 6 adet odak alanımızın birincisi yapısal çevre. Bugün uygulanan iyi planlama ve kentsel tasarım yarının şehrinin hem güzel hem de sürdürülebilir olmasını garanti edecektir. İkincisi ticaret ve ekonomi. Odaklanmış ve stratejik ekonomik gelişim programları aracılığı ile yerel ekonomiyi güçlendirme görevini üstlenerek Alanya'nın geleceğe karşı hazırlıklı ve dirençli olmasını temin etmektir. Üçüncü odak alanımız kültür ve yaratıcılık. Kent olarak Alanya'nın zengin kültürel mirasını ve yaratıcı dinamizmini destekleme konusunda kararlıyız. Yaratıcılığı sadece kültürel bir zenginlik olarak değil, aynı zamanda ekonomik ve sosyal bir itici güç olarak da derinlemesine kıymetini her zaman vurguluyoruz. Dördüncü odak alanımız halk ve kent. İnsanlarımızın kapasitesini arttırarak ve yaşam kalitelerini yükselterek ortak kent bilincini inşa edeceğiz. Beşinci odak alanımız yönetişim ve karar alma. Alanya şehrinin toplumun geleceğe dair vizyonunu başarıyla hayata geçirebilmesi için etkili yönetişim ve güçlü karar alma mekanizmalarının sağlanması konusunda kesinlikle kararlıyız. Altıncı ve son odak alanımız çevresel eylem. Bir şehri sadece yaşanabilir kılmak değil, aynı zamanda gelecek nesiller için sürdürülebilir bir miras bırakmak amacıyla çevresel sürdürülebilirliği ve yaşam kalitesini önceliklendirerek hareket ediyoruz.